Merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber yapay zeka destekli Smart Pet Robot ürününü uygulaması nasıl yüklenilir ve nasıl kontrol edilir onu göreceğiz. Uygulamayı yüklemek için kullanıcı kitapçığının içerisinde yer alan QR kodu ya da XBO yazarak uygulamayı bulabiliriz. Uygulamamız burada görüldüğü gibi kedi simgesinin olan uygulama. Uygulamayı ben daha önce indirmiştim ama şimdi sizinle beraber tekrar indiriyorum. Uygulamayı açıyorum. Bildirim izinleri istiyor. Aşağıdaki kutucuğu işaretleyerek lisans sözleşmelerini kabul ediyoruz. Daha sonra Sign Up bölümünü tıklayıp buradan +90'ı seçip telefon numaramızı giriyoruz. Next diyoruz. Doğrulama kodunu bu alandan giriyoruz. Şimdi cep telefonumuza bir mesaj gelecek ve bizden bir şifre girmemizi isteyecek. Sign Up tuşuna basarak bir sonraki adıma geçiyoruz. Aslında uygulamamızın cep telefonu ile olan numara eşleşmesi yapılmış oldu. Add Device diyerek yeni cihazımızı eklemek gerekiyor. Öncelikle bunu yapabilmek için cihazımızı aktif hale getiriyoruz. Evet, şu an bizi bekliyor. Aşağıdaki I have heard the prompt sound butonunu tıklıyoruz ve bizim buradan robotumuzun ID'si geliyor. Add tuşuna basarak işlemimizi gerçekleştiriyoruz.
Waiting for connect.
Uygulamayı kullanacağımız alandaki Wi-Fi bilgilerini girmemiz gerekiyor. Buradan mevcut durumdakini seçiyoruz. Şifremizi yapıştırıyoruz. Next diyoruz. Şu
Wi-Fi connection, please wait.
an Wi-Fi bağlantısının sağlandığını söylüyor.
Wi-Fi connect success.
Bağlantının başarılı olduğunu paylaştı. Ve şu an cihaza bir takma isim vermemiz gerekiyor.
Ben Kadraj ismini tercih ettim ve Done diyerek işlemimizi gerçekleştirdim. Kameramızın isminin kadraj olduğu, %86 doluluk oranının olduğu, şu kısımda cihaza gelen bildirimleri, kedinizin fotoğraflarını, yakaladığı fotoğrafları ve videoları veya uygulama ile ilgili mesajları bu kısımdan alabiliyoruz. Artı diyerek yeni bir cihaz daha ekleyebiliyoruz. Yani birden fazla cihazı aynı uygulama üzerinden kullanabiliyoruz. Ayarlar kısmının içerisinde cihazımızın ismi, Light Switch kısmından cihazımızın sağında ve solunda yanan ışıkları açıp kapatabiliriz. Notification kısmında hemen seçeneğiyle gelen mesajları hemen alabiliriz. Device ID kısmında cihazımıza ait ID bölümü yer almakta. Day Night Switch Mode kısmında istersek modumuzu gece ve gündüz olarak manuel olarak değiştirebiliriz veya otomatik olarak kalmasını sağlayabiliriz. DND Settings'e tıkladığımız zaman cihazımızın hangi günlerde, hangi saat periyot aralıklarında çalışmak istediğini buradan ayarlayabiliyoruz. Buradan çıkalım. File kısmında cihazımızın içerisindeki daha önce cihazımızla beraber çektiğimiz fotoğraf ve videolara ulaşabiliriz. About kısmından cihazımızın hakkındaki bilgilere ulaşabiliriz. Burada cihazımızın ismi, modeli, device ID'si, işte bağlandığı Wi-Fi SSID'si, IP adresi, MAC adresi, firmware versiyonu ve içerisindeki SD kart kapasitesini görebiliyoruz. Mevcut cihazın üzerinde 32 GB'lık bir SD kart var. İstersek SD kartı buradan formatlayabiliriz. Firmware versiyonlarında upgrade'leri bu alana geliyor olacak. Share kısmıyla bir arkadaşımızı davet edebilir. Davet ettiğimiz arkadaşımız da uygulama üzerinden hayvanımıza ulaşabilir. Detect kısmında algoritmanın çalıştığını, istersek bu kısımdan hayvanımızı otomatik olarak tanı seçebiliriz. Buradaki videolarımı da bize notification, bildirim olarak gönderdiği zaman kaç saniye olarak göndermesi gerektiği kısmında da 5 saniye, 10 saniye ve 15 saniye 3 tane seçenek sunmuş. Bu kısım en çok kullanacağımız alan. Şimdi tıklıyorum ve kameramızı kontrol edeceğiz. Sol üst köşede kapatma tuşu, şarjımızın doluluk oranı, şurada yeşil olarak yanan kısım bizim şarj istasyonuna dön emri verdiğimiz kısım. Bu alanda ise cihazın içerisinde yerleşik olan sesler ve aksiyonlar mevcut. Bunları daha detaylı olarak bir sonraki videoda canlı olarak göstereceğim. Şurada mesela seslerden bir tanesini açabilirim.
Burada bir miyavlama sesi. Burada da daha farklı bir miyavlama sesi ve kedinizin dikkatini bu şekilde çekecektir. Bu kısımda açtığımız zaman ortam seslerini dinleyebilir. Arzu edersek mikrofon tuşuna basarak da, tabii şu an eko yapıyor haliyle, karşı tarafa ses gönderebiliriz ve mikrofon kalitesinin çok kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Bu kısmı tıklayarak fotoğraf yakalayabilir. Bu kısmı tıklayarak sağ üst köşede gördüğünüz üzere kırmızı ışık yanıp sönüyor ve bu da kaydın şu an aktif olduğunu gösteriyor. Bundan da çıkabiliriz. 3 tane seçenek sunuyor. SD, HD ve Full HD görüntü kaydı sanıyor. SD'de, HD'de ve Full HD seçeneklerimiz mevcut. Ayarlar simgesini tıkladığımız zaman iki tane operasyon modu var. Bir tanesi basit kullanıcılar için, bir tanesi gelişmiş kullanıcılar için. Basit kullanıcılardaki menü solda ve sağda hareket tuşları mevcutken gelişmiş modda tek bir panel görüyorsunuz sol tarafta. Yani robotumuzu hem hızlandırabilir hem de sağa sola çevirebiliriz. Hareket hızını istersek düşük, orta ve yüksek olarak ayarlayabiliriz. Şöyle açtığımız zaman robotumuzun hangi yönde gideceğine dair sanal bir gösterge geliyor. Turn on laser tıkladığımız zaman cihazımızın üzerindeki lazer aktif oluyor. Buradan mikrofon volümü ve speaker alanından da ses yüksekliğini ayarlayabiliyoruz. Şu kısımda da arzu edersek hızlı bir şekilde hayvan tanıma sistemini açıp kapatabiliriz. Uygulamanın kullanımı bu şekilde. Daha detaylı olarak, aktif olarak lazeri, ev ortamındaki hareketlerini, kedilerle olan iletişimini size ayrı bir videoda gösteriyor olacağım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.